Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz?
Hafta sonu ve yak yapıyor.
Öykü'nün tatili hafta sonu cumartesi bugün. Biz de onunla bugün bir sürü şey yapacağız. Gezeceğiz, eğleneceğiz. Neler, belki oyuncak da alırız ya. O tatilde video çekmiştim ve bu onu izleyince kıskandı kendi kanalımda. Hazırsanız videomuz.
Başlasın. Ben uyuyacağım.
Ama Mehmet bizi bıraktı gitti.
Oyuncak almaya.
T L. Hayır Öykü.
Ben çünkü pahalı şeyleri seviyorum.
Ama o kadar paramız yok.
Ayıyoruz.
Adam evvelinden
Hadi. Parti yapıyoruz.
Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Öykü'nün tatili. Öykü okula gidince onu çok özlüyorum. Bir de o da pembe giyindi.
Parti yapıyoruz.
Ben de pembe giyindim. Telefonum da Barbie. Bunun kıyafetleri de Barbie. Kulaklığım da Barbie. Barbie Barbie.
Parti yapıyoruz.
Annesiz gezeceğiz. Gidelim Barbie şeyleri alalım. Belki Barbie'yle ayıcık buluruz. Hadi gidelim. Gidiyoruz biz almaya. Bay bay.
Ben, ben gitmeyeceğim abi. Ben uyuyacağım.
Biz çıktık. Bakar mısınız, ayakkabılarımız da pembe. Benim ayakkabımda hatta Barbie yazıyor. Çatla, senin ayakkabında yazmıyor ama seninki de çok güzel. Neyse hadi gidelim. Anne olduğum için yanıma bir sürü Öykü'nün.
Hayır. Benim kimde, benim kimde de adam var bakın.
Evet çok güzel. Böyle bezlerini koyduğum bir çanta aldım. Niye asansöre basmıyorsun ben basmazsam? Nereye gidelim ilk önce, ne istiyorsun?
Oyuncak.
Direkt oyuncak. Direkt oyuncak mı alacağız? Ben yandım. Takipçilerim oyuncak ister. Kızım oyuncak ister. Ben oyuncakçı mıyım arkadaş ya? Arkadaşlar biz A V M'ye gidiyoruz. Çıktık evden. Saçlarına bakar mısınız? Çok tatlı oldu benim kızım. Ne yapıyorsun? Gidiyoruz. Aa, sinirli biraz. Bir şey söyleyeyim mi? Hava çok güzel. Yağmur yağıyor dışarıda. Şu an size yolu çekeceğim. Gidene kadar bayılacaksınız havaya ya.
Fifteen minutes later.
Arkadaşlar A V M'ye geldik.
Anne, anne, anne. Oyuncak bir de oyun salonu.
Hayır, bugün bir tane hakkı var. Ya oyuncak ya oyun salonu arkadaşlar. Birini seçsin.
Em, oyuncak.
Birini seç. Emin misin? İyi de oyuncak alırsam sonra oyun salonuna
Oyuncak. Oyuncak ve patlayan şeker.
patlayan şeker de istiyor. Bence bir şey seçme hakkı olsun.
Ya, ya da oyuncak ve marshmallow.
Marshmallow. Hadi gidelim o zaman. Hadi hadi hadi. Oyuncak istedin, oyun alanı yok bugün. Bugün oyun alanına girmiyormuşuz. Bakalım isteyecek mi sonra da? Bence isteyecek.
Dün de mavi gitmiştim.
Bir şey söyleyeceğim. A V M'ye scooter getirmeyi çok seviyorum. Baksanıza nasıl eğleniyor. En güzel sürdüğü yer bir burası, bir de sahilde sürmüştük, hatırlıyor musunuz? Bekle, araba gelecek, bekle. Elini ver. El ele scooter, el ele.
Five minutes later.
Öykü büyümüş, kendi scooter'ını kendi tutuyor. Ama Mehmet bizi bıraktı gitti.
Diyorum bana.
Hayır, bensiz gitmek yok. Bensiz gitmek yok. Elimi tut, elimi tut. Babası yardım et, çabuk skuturu al.
Oyuncak almaya.
Hayır ya. Oyuncak istediği için aslında kendi istediğim bir oyuncak var. Onu aldırmaya çalışacağım. Umarım aldırabilirim buradan arkadaşlar.
Bir tane ayıcık alacak ikisinden daha.
Sana çok güzel oyuncaklar göstereceğim.
Ben oyuncak istiyorum.
Tamam tamam o anne anne
Oyuncak.
Oyuncakçı zaten.
kendini alacak ya.
Oyuncakçı zaten.
Burası da oyuncakçı.
Hayır. Niye gelmiyorsun?
Ben diyorum.
Küstün mü? O zaman ben kendimi alırım. Bay bay. Ben de kendime peluş alırım. Ben peluş almak istiyorum. Hep onun istediği oyuncakları alıyorum.
Ben alalım.
Ya ben peluş istiyordum. Yine buraya geldi. Gelmiyor.
Ya.
bin beş yüz T L.
Arıyorum.
Hayır Öykü. Hayır. Ama dur bak şunlardan alabiliriz. Bir dakika. Bunları küçüklerinden almıştık.
Hadi.
Öykü çok sevmişti. Öykü'ye ne buldum? Bakın bakın.
Büyükler pahalı, küçük seç.
Öykü bunları bebeğini çok sevmişti.
Ben seviyorum.
Öykü bak. Bak.
Bu ne ya? Ben, ben az önceki ayımdan ayıyorum baba.
Bakar mısınız?
Sana aslan tutayım.
Scooter'ını bana taşıtıyor.
Adam evvel. A few minutes later.
Öykü seç. Buraya mı girmek istiyorsun, oyuncak almak mı?
Arkadaşlar buraya geldik.
Oyuncak işte.
Buraya girmek istemiyor, oyuncak istiyor.
Emin misin?
Oyuncak.
Bak buraya girmem sonra ama.
Ben olsam oyun alanı isterdim. Siz ne isterdiniz?
Oyuncak kutusu.
Tamam hadi al su katarı sür.
Hadi scooter'la oyuncakçıya geri gidiyoruz.
Oyuncak. Oyuncak.
Bu güzel oyun alanına girmek istemedi ya.
Oyuncak. Oyuncak.
Ben olsaydım gerçekten oyun alanı isterdim. Öykü. Pişman olacaksın sonra.
Oyuncak. Oyuncak. Oyuncak.
Sizce nereye gidiyor? Diğer oyuncakçıda bir şey beğenmedi ve buraya giriyoruz. Ben olsam şu peluşlardan alırım. Bak Mickey Mouse alalım mı? Bir gel. Bir gel.
Ya! Ya!
Ya şu Mickey Mouse'dan alsana ya.
Bir kere neydi? Pikachu, Pikachu istemiyorum ben.
Bak. Bak. Pikachu alalım.
Pikachu istemiyorum ben.
Pikachu da istemiyor. Ne alacak bakalım. Arkadaşlar yine gitti şunu beğeniyor, şunu beğeniyor. En pahalı şey. Gelinlikli şey alalım mı Barbie?
Anne, anne, anne.
Bakayım fiyatına bakayım.
Aa, çok güzel.
Ya yine bin lira. bin liradan aşağı bir şey beğenmiyor. Her beğendiği bin T L.
Büyük oyun.
Arkadaşlar çok güzel, bakar mısınız? Cool'u makyaj seti ama makyaj seti günü çok var. Bence gel.
Anne bak.
Senin neyin yok biliyor musun? Bakayım ne bu?
Bunlar yok.
Bu ne?
Ben sizi takip ediyorum.
YouTube'a söylemek istediğim bir şey var mı? Kameradasın şu anda. Videoda basıldık arkadaşlar.
Anne bunu çok sevdim. Anne.
Arkadaşlar biz karar veremedik çünkü bir sürü oyuncağımız var. Evde her oyuncaktan var. Bence böyle kalem seti alalım Elsa'lı. Bence kalem seti alalım gidelim.
Ya anne ya. Oyuncak diyorum. Kalem seti değil.
Rezil oldum. Rezil oldum. Bak bak kaykaylara bak. Bak.
Kaykaydan ben de vardı onlardan.
Almayalım zaten. Senin var. Sadece gösteriyorum. Bak farklı renkleri. İleride bozul.
Anne anne.
Aa. Bak küçükken alsaydı sana bundan alırdık.
Anne.
Gelin oyuncak bakalım.
Hep bundan istiyorum anne.
Bu ama bin beş yüz T L.
Seviyorum anne.
Neden peki hep pahalı şeyleri seçiyor sizce?
Ben çünkü pahalı şeyleri seviyorum.
Ama o kadar paramız yok.
Ayıyoruz.
Bir oyuncağa o kadar para verecek paramız yok yani.
Ben, ben gidiyorum kasaya.
Veremem bin beş yüz. Gidiyor. Git kasaya, bende para. Gitsin. Tek başına kasaya gidiyor arkadaşlar.
Ne yapacaksın orada?
Derdiğimde yapıyoruz.
Ama para bende.
Derdiğimde yapıyoruz.
Para bende. Ben gidiyorum. Bay bay. Arkadaşlar ben kandırdım, yine buraya getirdim. Oyuncaklar gel. Gel bak. Gel bir. Bir gel. O çok beğendiğim. Hayır gel bir dakika. Arkadaşlar ben şuraya getirdim. Ben şunlardan çok istiyordum. İnşallah bunlardan alır. Baksanıza. Ben de bunun nesi var biliyor musunuz? <gasps> Kahverengisini alamadım. Hangisi vardı bende? Ben bunu beyazını almıştım. Ya mor ya kahverengi. Bunlardan birini alsana. Kendine bir sürü kalem beğendi. Bu arada kalemler çok güzel. Okuluna bence bu kalemlerden alalım.
Bir anne.
Baksana uzaylı astronot kalem.
<laughs> Oyuncak almaya gidiyoruz.
Ama bunlar oyuncak yerine geçmez. Şuradakilere bir bakabilir miyiz senle? Hala görmedim peluşları. Gel.
A few minutes later.
Ya.
Duruyor. Bu güzel şeyleri beğenmedi. Bunlar oyuncak değilmiş. Bunlar oyuncak değilmiş. Şimdi oyuncakçıya gidiyoruz tekrar. Şunların güzelliğine bakar mısınız bir gelip? Arkadaşlar tam çıkıyorduk, böyle dudağa sürülen çok tatlı böyle çilekli jellerden gördük.
Açamıyorum baba, süreceğim.
Sanırım bundan alacağız değil mi Öykü? Hangisini beğendin?
Bu, ben, ben, bence bu elmaymış.
Bence kırmızı alalım. Bence bunu alalım.
Bakalım.
Sizce arkadaşlar mor mu kırmızı mı? Bence kırmızı.
Bu domates.
Sen karar ver. Ay elime aktı. Kokusu çok güzel. Çilekli. Öykü bunu alalım. Bence bunu, hadi gidelim.
Kirazlı bu. Bu kirazlı.
Kirazlı mı? Hadi gidelim ödeyelim. Gel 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 gel.
İki tane alacağım.
Sonunda karar ver. Bir tane alalım.
İki tane alacağım.
Hayır. Bir tane. Bir tane.
Ya.
Aa, buradan sonra oyun alanına gideceğiz. Ona oyuncak yok başka.
Aa, bir tanesi nenemin, bir tanesi bizim.
Tamam hadi. Bir şey söyleyeceğim ya.
Bu bizim olsun. Bu bizim olsun.
Bu ne ya? Çok tatlı.
Anne.
Merhaba, nasılsın? Gel sarılalım. Videodasın bak. Beni videoda yakaladım. Var mı YouTube'a söylemek istediğin bir şey?
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like. Ne?
Arkadaşlar bu glosslardan aldık. İki tane kandırdım bildiğiniz. Boyuncak alsak pahalıya patlardı. Oyun alanına geldik. Bundan mı oynayacaksın?
Bir tarafa da sen otur.
Gloss'unu ben tutabilirim. Gloss'unu ben tutabilirim.
Öbür tarafa da sen otur.
Bence oyun alanına girelim ya. Daha güzel.
Tamam.
Hadi oyun alanına girelim.
Five minutes later.
Kandırdım. Oyun alanına geldik. Zıplamaya koş. Ben de zıplayacağım.
Sen oyna zıpla.
Tamam.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim.
Zıpla hadi.
Takipçimizmiş arkadaşlar. Seviyor musun videolarımızı? Gerçekten mi? Hadi birlikte oynayın. Çok şanslısın bence şu an. Öykü oyun alanına girmek istememişti. Zorla girdirdim biliyor musun?
Bir tane kız arkadaş bu.
Arkadaş bulduk, hemen çıkıyorlarmış. Arkadaş bulacağız şimdi.
Şu, şu, şu.
Sen söyle, ben seninle oynamak istiyorum de.
Söyle ona. Sen söyle. Sen söyle.
Ben mi söyleyeyim? Arkadaşlar bana diyor ki bana arkadaş ayarla diyor. Bence kendiler tanışabilir. Ayarladım arkadaşlar, aralarını yaptım ikisinin. Şimdi beraber kayacaklar. Bir daha mı kayacaksınız? Hadi bir daha kayın.
Yine.
Hayır, hazır mısınız?
Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin iki dakika video izliyorsun da bu yüzde elli yedi nokta üç ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. sıfır sıfır bir megabayt gitsin, bir kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Fifteen minutes later.
Arkadaşlar biz geldik, yemek sipariş veriyoruz. Öykü hala oyun alanında. Bir sürü de arkadaş buldum ona. Bir sürü takipçimiz vardı şansına, içeride oyun oynuyorlar. Bunları bana bıraktı. Deneyelim mi gelene kadar? Yemek siparişini verdim zaten. Tadına bakacağım Öykü yokken. Öykü varken bana sürdürmüyor. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Şunu da deneyelim mi? Durun pembeyi de deneyelim. Bu arada arkadaşlar bazen biz oyun alanına geliyoruz. Sizlerle denk gelirsek Öykü ile oynayabilirsiniz. Şu an içeride takipçilerimizle oynuyor. Bu daha güzel. Ama çok akıyor ya. Arkadaşlar ne yiyorsun? Ben sana çorba vereceğim. Aç ağzını. Bir tane. Bir tane benim için. Benim için. Ben içerim. Ben içerim o zaman. Ben içtim. Oh olsun. Uçtu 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 uçtu. Ham, ben de kızıma yoğurt vereceğim. Yoğurt geliyor. Uçtu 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 uçtu.
Kola da var.
Oo, afiyet olsun. Şimdi kola zamanı. Bence çorba. Ben ne oldu? Hemen iç, hemen iç. İç anne. Şimdi sırada çorba. Şimdi çorba vakti. Aç ağzını. Uçak geliyor. Aç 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 aç. Oo. Çorba içmiyor ya. Neyse biz yemeğimizi yiyip geliyoruz arkadaşlar. Bekleyin.
Five minutes later.
Kucağıma, kucağıma, kucağıma.
Arkadaşlar biz yemek yedik. Ne yapıyoruz? Pamuk şeker alıyoruz. Gel. Çok güzel pamuk şeker makinesi gördük. Seç. Buradaki şekillerin hepsinden alabiliriz. Bence rengarenk alalım. Bak üç renk de var bunda. Evet onu alalım ne olur. Oley. Bunu mu alıyoruz? Şimdi ne yapacağız? Kartı okutacağız. Dur.
Ben okutacağım, ben okutacağım, ben okutacağım.
Ödeyeyim. Şimdi pamuk şekerini ödemelisin. Şuraya okutacaksın. Gel. Ben yapayım, ben yapayım.
Yetişemiyorum.
Kart okundu. elli T L'miz gitti ya. Şimdi o modeli burada yapacak. Hazır mısınız? Ben bu makineye bayıldım bu arada.
Neden?
Elleme diyor bak.
Neden?
Çünkü ellememen gerekiyor. Şimdi pamuk şekerimiz yapılıyor. Gel.
Five minutes later.
Size o kadar övdüm, nazar değdirdiniz değil mi? Makine bozulmuş arkadaşlar. Alamadık. Şimdi gidiyoruz. Öykü'ye de dedim ki Öykü başka bir yerden alırız. Buradan alacağız ama diyor. Bana o kadar güvenmiyor ki. Ben ne zaman neyse de almadım ona ya. Arkadaşlar waffle yemeye geldik. Öykü kendine arkadaş buldu, yakalamaç oynayalım diyor kızı zorla.
Yakayasana. Yakayasana.
Ben de onu bekliyorum. Öykü bu sen misin?
Ee, o benim bebekliğim.
Ne diyor duyuyor musun?
Evet.
Neden?
Ben istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Ben hiçbir şey istemiyorum.
Waffle aldık, ayrı tabakta çilek aldık.
Tamam, ne istiyorsun söyle bana, söyle babam.
Ben
Bence senin uykun var. Yoruldu arkadaşlar. Birazdan eve gideceğiz bunlarla. Şimdi ağlıyor.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Arkadaşlar üzerine meyve koydurduk diye ağlamış. Böyle sadece çikolata ve ekmek yiyecekmiş.
Anne biraz daha gel.
Birazdan tamam. Ben zaten yenisini de söyledik. Yenisi de geliyor değil mi Öykü? İki tane aldık hem de. Arkadaşlar çıkıyoruz.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yürümeye on iki falan diyorum.
Son olarak buradan inerken babasıyla koşacakmış. İzleyin.
Tamam gel.
on üç, on dört, on beş,
Öndekinin gitmesini bekliyoruz.
Bak millet bekliyor,
on altı,
Hadi.
yürü.
on yedi, on sekiz, on dokuz.
Bekleyin geçsinler.
Şimdi koşabiliriz.
Bak senin yüzünden başkaları geçti.
Hadi.
Sana demiştim.
Öykü sıra koşun.
Koşabiliriz.
Manyak Öykü gerçekten. Arkadaşlar biz A V M'den çıktık. Videonun da sonuna geldik. Bizim cumartesimiz böyle geçiyor. Scooter sürerek, bir şeyler alarak, her dakika bir şeyler isteyerek bildiğiniz kafayı yedim. A V M'de de rezil oldum. Ağlayıp ağlayıp durdu. Videoyu beğenseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Nereye gidiyorsun? Gelsene. Gel buraya. Araba burada gel. Gidiyor. Şunu çağırır mısınız?
Hadi. Bye bye.